Aşağıdaki çizelgede KLM maddelerinin belirli sıcaklık ve basınç altında fiziksel halleri verilmiştir. Bu çizelgedeki bilgilere göre KLM maddelerinden hangilerinin sıvı haldeki öz kütlesi kesinlikle katı haldeki öz kütlesinden daha büyüktür? Maddelerin sıcaklıkları verilmiş katı ve sıvılar olarak buradan öz kütleye bakacağız. D eşittir M bölü V'ye bakacağız. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta şu. Basıncın en büyük ve sıcaklığında en küçük olduğu bir yer var. Bakın eksi 5 ve burası basınç 4 kat küçülmüş. Ama buradaki sıcaklık eksi 5 gibi bir oynama var. Burada basınç daha çok küçüldüğü için katı durumdaki hacmi ile sıvı durumdaki hacmi arasında sıvıya geçerken hacmi küçülür. Bakın basıncı daha çok olduğu için. Bu nedenle öz kütlesi azalır. O zaman K için DK sıvı büyüktür DK katı olarak yazabilirim. Aynı şekilde L için de düşünüyorum. Bakın L'de dikkat edin. Burada sıvı durumunda, burada ise katı durumunda. Ne yaptı? Basıncı daha çok arttı. 4 kat arttı. O zaman ne olacak? D eşittir yine M bölü V'den düşünürsem bu sefer katıdaki hacmi daha küçük olacak. Öz kütlesi daha büyük olacak. Yani DL sıvı küçüktür DL katı olacak. Yine bakın burada da M sıvısı için yine basınç dikkat edin 4 kat artmış. Katıda basınç daha fazla olmuş. Yine D eşittir M bölü V'den yazarsam basınç arttıkça hacim ne yapacak? Küçülecek. Burada hacmi daha küçük, öz kütlesi yine daha büyüktür. DM sıvı küçüktür DM katı olarak yazabilirim. Burada yalnızca K'nın katı halindeki öz kütlesi sıvı hali öz kütlesinden daha büyüktür kesinlikle. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir.